Görmesine gördüm de, gördükten sonra bir Kerkük hoyratı düştü dilime. Elması yok, ağacın elması yok. Buldum kayıp yüzüğü, üstünde elması yok. Gönül işte, yüzüğü buldu sevindi, elması düşmüş üzüldü. Ve peşinden duygular dile şöyle dizildi. On bir sene sonra gördüm yurdumu. Toprağı bozulmuş, taşı bozulmuş. Hiç kimseye açamadım derdimi. Halkın, halkın yüzde yetmiş beşi bozulmuş. Edirne'den Van'a, Van'dan Mersin'e, Muğla'sından başla yürü Kars'ına. Kapılmayan, kapılmayan yoktur para hırsına. İzmir'i, Konya'sı, Muş'u bozulmuş. Haramı helali incele de bak, ya aptal diyorlar ya da avanak. Haram dolu haram tencere tabak, ekmeği bozulmuş, aşı bozulmuş. Vatan, vatan, vatan tabi, vatan vatan da, esrar satan da var, karı satan da. Çıkıyorlar akşam güneş batanda, erkekler değişmiş, dişi bozulmuş. Köprünün altından çok sular akmış. Şükürler yerini lükse bırakmış. Sevdalar, sevdalar fuhuşa, sekse bırakmış. Gönüllerin artık düşü bozulmuş. Bir kahveye kırk yıl hatır yok şimdi. Ne kırk yılı, ne kırk yılı, kırk saniye çok şimdi. Hatıra gönüle karın tok şimdi. Gaddar olmayanın işi bozulmuş. İyi varsa alınmasın sözüme. İyi miyi görünmedi gözüme. Bakarak, bakarak kararmış üzüm üzüme. Kurunun yanında yaşı bozulmuş. Vatan için, millet için dövüşmüş, mana için maddeyle boğuşmuş, insanlarda bile ölçü değişmiş. Bozulmaz dediğim kişi bozulmuş.
Baştakiler ne yaparsa elbette, aynısını yapacaktır millette. Ah Arif ah, vatanımız cennette. Velakin, velakin balığın başı bozulmuş.